Sadece çalışması için. Yani ben anakartı da Amazon'dan uyguna getirmiş oldum yani. Kampanyası vardı. iki bin, iki bin yedi yüze falan, iki bin sekiz yüz gerçi yani ben alınca iki bin sekiz yüz oldu. Ama iki bin sekiz yüz bile mükemmel yani. Çünkü beş bin altı yüz lira falan yani şu anda. Yani işlemciyi de iki bin dokuz yüze aldım. Şu an fiyatlarına bak, on bir bin altı yüz en ucuz yaz. Akakçe'den falan. Yani ikinci eli bile o fiyata yoktu. Ben iki bin dokuza buldum yani aynen. Bir de garantili. on dokuz ay falan daha garantisi vardı yani hala. Yani inşallah bozulmaz. Tabii canım, işlemci öyle kolay kolay bozulmaz. Ama e, ne oldu? Yani aslında benim işte eski işlemciyle arasında büyük bir fark yok. Şöyle fark yok. Yani onda overclock yapabiliyordum. Yani yapmıyordum aslında. Yapsam e, aynı, hatta biraz daha bunu geçer gibi görünüyor. Ama başka yerden, muhtemelen başka yerden. Tabii yeni nesil olmuş oldu. Mutlaka onlardan hem de satmak istesem bunu daha kolay satarım yani. Öbürlerini daha satmadım. Onlar duruyor. Onlara ilan açmam lazım. O da var aynen. Erteliyorum sürekli de. Yarın marın bir açayım ya. Boşa duruyor onlar. üç bin lira. O da üç bin lira bulursan. Nerede? üç bin lira. Bilmiyorum. Ama üç bin lira değil de üç bin beş yüze kadar yolu var yani. Anakartla verir o da. Aynen. Anakartı da iki bin beş yüz saysam. Yani beş bin beş yüz altı bin liraya falan koyarım ilanı, ne zaman satılırsa artık. Acelem yok zaten, öyle ne olacak. Gidip ucuza vermeyeyim ya. Aynen. Öyle öyle. iki yüz, iki yüz liraya mı? Yani. Alsaydın on tane. Şimdi bin liradan satardın.
Обнаружен вражеский солдат! Обнаружен вражеский танк!
Вижу вражескую вертушку.
Enemy helicopter east of your current position.
Ebenin amı. Bu şerefsiz nereden geldi bir anda ya? Bu kadar hızlı öldüremez ki. Salak herif. Bu da orada duruyor, bir şey yaptığı yok.
Вижу вражеский джет.
Ребята, ребята, we now control objective Charlie.
Вижу вражеский джет.
Aldın mı geri zekalı? Ne ne ne? Sesin gelmedi, az geldi. He. C, mükemmel. İşlemciyi yap, işlemciyi yaptırdın mı? Nasıl, işlemcinin neresini yaptırdın lan? Ha. E, pinini yapıyorlar mıymış? Öyle. İyi, vallahi iyi yapmışsın. Öyle bir şeyler bulursan yaptır yaptır sat. Ama işte denk gelmesi lazım. Bir de işte patlayabilir de yani. Bir tanesi elinde patlasa yaptıramazsın. O sıkıntı olur. Ya tabii canım. Bir de yapsa bile ne kadar yani onun sağlam olabilir.
Listen up, listen up. Objective Echo has been neutralized. West of your current location, there is a hostile anti-tank soldier.
Вижу вражеского бронетехника. Обнаружен вражеский джет.
Due west of your location, there appears to be anti-tank soldier. Be advised, I have eyes on a Hostile helicopter south of your position.
Ananın ama. Beni takip ediyor piçler ya. Ay.
I've spotted an enemy sniper due west of your current position.
Вижу вражеский танк! Обнаружен вражеский танк! Вижу вражеский танк! Вражеский танк обнаружен!
Be advised, I've spotted a hostile helicopter due west of your current position.
Вижу вражескую вертушку! Вражескую вертушку видел! Я вижу вражеский джет!
I can fix your vehicle. East of your position, there's an enemy chopper.
Обнаружен вражеский джет!
Слушайте, слушайте, там снайпер слева, слева снайпер.
Вижу вражескую вертушку! Обнаружена вражеская вертушка! Вражеский вертолет видел! Вижу вражескую вертушку! Видел вражеский вертолет!
There's an enemy chopper east of your location.
Onu yapma işte ya.
West of where you are, there's enemy sniper.
Ay ay. <clears throat>